Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yurt dışından vlog çek diyordunuz. Ben de acayip çok çalışmama rağmen kişisel YouTube kanalıma bir vlog çekeyim istedim. Şu anda Barcelona'dayız. Mobil Dünya Kongresi'ndeyiz. Buraya yıllar yıllar önce gelip o zaman da video çekmiştik, vlog çekmiştik. Şimdi iki bin yirmi üç Barcelona'sı. Şimdi geçen sene de gelmiştik buraya ama ondan önce yapılmamıştı. Pandemi olmuştu. Şimdi neler oldu, neler bitti. Bu benim için de anı olarak kalıyor. Mesela ta önce çektiğim vloga bakıyorum, vay anasını diyorum ya. Neler yaşamışız. Şimdi de bence olan bitene kayıt altına almakta fayda var. Şu anda bulunduğum yer bu fuarın yapıldığı yer. Fira Barcelona diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Burayı bir dolaştırayım, sonra basın odası var, oraya götüreceğim. Bu fuar ortamı nasıldı göstereyim. Bizim basın odasını değiştirmişler arkadaşlar. Acayip kızgınım, onu anlatacağım. Çünkü önceki basın odamız iyiydi ya. Böyle her yere yakındı. Şimdi bu taraftan geçelim. Standlar böyle başlıyor. Bayağı da bir marka var. Türkiye'den gelen olmadı fazla. Yani operatörler geliyordu önceden. Operatörler gelemedi. Çünkü bu videoyu çektiğimde bu böyle yıllar sonra da izleneceği için depremden yaklaşık üç hafta sonra çekilen bir video. Operatörlerin epey işi var. Hangi şirketler var? Kurumsal şirketler var. Mesela Hewlett Packard Enterprise bunlardan bir tanesi. Ama bizim işimiz daha çok işte Lenovo, Xiaomi, ondan sonra Oppo var biraz ileride. Standlar böyle arkadaşlar. Mesela Xiaomi standını göstereyim size. Yeni ürünler tanıtılıyor. Deneyim alanları var. Fuar dediğimiz olay bu. Ama mesela burada en büyük kazığı atan şirketi de söyleyeceğim size, Samsung. Onu birazdan anlatırım. Şimdi telefonları görüyorsunuz. En çok ilgi çeken ürünlerden bir tanesi şuradaki köpek oldu. Geçen sene de vardı bu köpek. Aslında bu sene çok değişik bir şey yok. Şu arkadaş bu senenin en çok heyecanlandıran ürünü ama hareket etmiyor. Yani sadece duruyor arkadaşlar. Şurada bir tane gözlük var. O gözlüğe şöyle tepeden bakalım, üstü açıkmış. O gözlük de şu anda sanal gerçeklik gözlüğü. Hop şöyle göstermiş olalım. Xiaomi var. Arka tarafta Redmi vesaire var. Bu taraf böyle. Şimdi devam edeyim. Mesela bir de Oppo falan var arkadaşlar şu tarafta. Burası da Oppo standı. Burada bir tane Türk arkadaş vardı. Bana bayağı bir yardımcı oldu ya. Nasıl yardımcı olduğunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki şu telefonu ben çekeceğim ya. Normalde ben bu telefonu şöyle kabloyla çekebiliyorum. O arkadaş bana dedi ki abi kabloyu sökeyim dedi. Söktü. Ondan sonra aldım ben bu telefonu. Aha burada. Abi nasılsın ya? Şu an video, video çekiyorum abi. Dur mikrofonu alayım. Ne var ne yok abi?
Gördüğünüz gibi M Y C'deyiz işte.
Eyvallah. Abi seni tanıyalım ya. Adın ne? Nerelisin? Hangi ülkedesin? Çünkü Belçika'dan geldim buraya.
Aynen, Belçika'dan. Benim adım Rıdvan Baloğlu. yirmi beş yaşındayım. Oppo temsilcisiyim Belçika'da. Oppo'yu burada M Y C'de temsil etmeye geldik işte. Çok güzel bir anı, öyle diyeyim sana. Çok beğendim ben burayı. İlk kez geliyorum buraya. Ve güzeldi. Güzel de geçti.
Abi bana öyle bir kıyak yaptın ki unutamam yani.
Tabii sonuçta Türk Türkiye yap yapmazsa kim yapacak başka?
Abicim eyvallah. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Ben de siz.
Ne güzel yazdım ya.
Çok güzel yazdınız.
Eyvallah, sağ olasın. Bu böyle kalıyor burada.
Kalıyor burada aynen.
Tamam kral, görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ olasın. Oppo standı böyle arkadaşlar. O abi bak bana telefonu verdi. Aldım telefonu. <laughs> Süper ya. O videolar nerede çekildi biliyor musunuz? Tam şu halının dibinde. Hatta bir fotoğrafı veriyorum abim, benim fotoğrafımı çek. Şu halının dibine böyle oturdum arkadaşlar. Tam şöyle telefonu koydum. Hatta şuradan böyle ayaklar falan geçiyordu. O videoları hatırlarsınız. O videolar böyle çekildi. Şimdi başka ne göstereyim size? Böyle acayip arabalar getiriyorlar işte. Hani ilgi çeksin falan. Hatta bu Tesla, Tesla'dan ziyade şurada Lucid'i falan getirmişler. Millet bayağı bir sıraya falan girdi böyle. Yeni Avrupalılar bilmiyor bu arabayı. Hem Tesla'yı hem de bu Lucid'i yeni yeni biliyorlar. Millet sıra falan oldu böyle. Halbuki bir numara yok yani. Göstereyim, hatta boş kaldı. <laughs> Ben mi girsem ne yapsam abi, oturayım bari, boş kaldı. <laughs> Abi o kadar insan otururken ben geldim ya. Vallahi ben oturdum arkadaşlar. Şu anda Lucid Air'in içindeyim. Şöyle de göstereyim. Daha önce de çekmedik videosunu biliyor musunuz? Bunu Amerika'da çekerim test sürüşü diye soruyor. <laughs> Vallahi göstereyim ne ortamlar var, ne hissediyorum hemen anlatayım ama şuradan hakikaten muhteşem görünüyor. Yukarısı hani Tesla'dan lüks duruyor, onu söyleyeyim. Ama yazılım işte, yazılım nasıl onu bilmiyorum. Tekrar geçeyim böyle. Bak Lucid burada. Şerit takip vesaire falan burada. Şurada şarkı, multimedya. Ekran güzele benziyor. Şurada bitiyor. Şurada bir ekran daha var. Güzel abi, güzel ama işte yazılımını bir yolda görmem lazım. Çıkayım. Kim getirmiş bunu? S T C. Vallahi amacına da ulaşmış. Thank you. Gracias. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Şurada güzel bir demo alanı var ama böyle bir şey yapıyorsun. Tamam mı? Arkada sıcaklığını mı ne ölçüyor böyle bak. İki kişi el sallıyor. <laughs> Şurada görünüyor. Bak mesela ben var mıyım? Abi ben yokum ya. Herkes var bak. El sallıyor, o var. Abi ben çıkmıyorum. Benim sıcaklığım yok mu? Ha çıktım. Bak telefondayım şu anda. El sallıyorum. El işareti yapıyorum. <laughs> Tamam, çıkıyorum arkadaşlar. Durumlar böyle. Hadi bakalım. Orange, T-Mobile, bunlar da çok büyük operatörler. Bunların da böyle çok güzel etkinlik alanları var ama bunların kurumsal çözümleri çok ilgi görüyor. Orange da yine öyle. Geçelim Samsung Efendi'ye. Şimdi bak bu fuara en büyük kazığı atan şirketin standına doğru gidiyorum abi. Niye kazık attığını da söyleyeyim.
Samsung niye kazık attı biliyor musunuz? Bak, lansmanları önceden hep Mobil Dünya Kongresi'ne denk getirirdi. O nedenle Mobil Dünya Kongresi'ne gitmek bizim için inanılmaz bir operasyondu. Şimdi Samsung Galaxy S yirmi üç ailesini Mobil Dünya Kongresi'nden yaklaşık bir iki hafta önce tanıttılar. Yani buraya da geldiler. Göstereyim şimdi. Çok fazla bir ziyaretçileri yok. Çünkü herkes gördü yani hani S yirmi üç Ultra nedir vesaire. Nerede, yanımda mı? Şeyde kaldı, basın odasında kaldı. O nedenle bana göre Samsung Mobil Dünya Kongresi'nde en büyük alanı kaplayan ama en büyük kazığı da atan şirkettir. Keşke Mobil Dünya Kongresi'ne denk getirse, o zaman buralar coşar arkadaşlar. Ortamı göstereyim. Ortam böyle. Burada bizim için şöyle güzellikler var. Şunlar gelmiyor bizim ülkemize. Yani bu tabletler vesaire. Bilgisayarları gelmiyor. Ama Allah'tan şu S yirmi üç Ultra geliyor da seviyoruz yani. Şunlar gelmiyor. En azından onları burada görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada sticker bedavaymış. Yani yapıştırır mıyız? Bilemedim. Evet, Samsung baksana standın büyüklüğüne abi, olamaz böyle bir şey ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kocaman standı var adamların ya. Kaç milyon dolar yatıyor şu anda burada. Şimdi bak şu S K Telekom, bunların gene komşusu. Aynı zamanda aynı ülkeden. S K Telekom Güney Kore, tıpkı Samsung gibi. Bunların şu etkinliği bomba. Şu sıraya giriyorlar. Sonrasında bak şu helikopterin içine giriyorlar. İçinde sanal gerçeklik gözlükleri var. Bak hareketler falan, yaklaştırayım. Şu anda yaklaştırdım. Bayağı bir aksiyon var. Şöyle yerlerden çıkıyorlar işte. Durum bu. Hadi diyorlar, inin aşağı. Sonrasında Honor var arkadaşlar. Honor'da güzel şeyler vardı. Onları çektim. Microsoft daha çok kurumsal çözümlerle şu anda burada. Ondan sonra Z T E'yi göstereyim size. Z T E'de güzel şeyler çektim. Mesela bir de fuarı anlatayım. Burası bir hol, yani üç numaralı hol burası. Yukarıdan bir merdiven gidiyor. O olay süper. Mesela yukarıdan dümdüz dörde beşe gidebiliyorsunuz. Yani şurası, şu görmüş olduğunuz, bak devam ediyorum. Görebildiğiniz her yer, devam ediyorum. Sadece üç numaralı holün yarısını bitirdim. Yani şuraya kadar geldim yarısı. Bir de bundan sonrası var aynı. <laughs> Bak Nokia'nın yeni logosu var, göstereyim. Ta bak arkalarda Nokia yazıyor. Hatta şöyle gördünüz mü? Oraya kadar gitmeyeyim şimdi. Nokia yazıyor. Şimdi geçiyorum Z T E standına. Z T E standında bayağı bir video çektim. E, neler vardı onu söyleyeyim. Mesela onlardan bir tanesi şuradaki Wi-Fi yedi router. Abi bu bayağı güzelmiş yani, onu söyleyeyim. Güzeldi bu olay. Sonrasında şurada üç boyutlu bir tablet var. Gözlüğe gerek yok. Şu tablet gözlüksüz üç boyutlu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii telefondan bunu anlatmak zor. Yine ben göstereyim de hani olay nedir vesaire diye. Şöyle şu anda üç boyutlu bir görüntü ama telefon bunu çekmez. Sonrasında devam edeyim. Şu karşıda Qualcomm vardı. Ya burada e, bayağı güzel bir toplantı oldu. Yani Carl Pei dediğimiz adam geldi. Anlatayım. Carl Pei, ah, excuse me.
Say hi to Turkey.
Hi, hi, hello.
Yeah, I know you. Thank you.
Yeah, yeah.
Good to see you.
Yeah, nice seeing you.
Thank you.
Yeah.
We are waiting to uh, our country again. Your office is closed and we are waiting good news.
Yes, I know. I hope, uh, I hope so.
Thank you.
Okay.
Have a good day. Bye bye.
Take care.
<laughs> Abi <laughs> Qualcomm'un Vice President'larından biri, adını hatırlayamadım ama tanıyorum. Ya ne yapayım, böyle ülkemin hemen reklamını yapıyorum arkadaşlar. Ofislerini kapattılar bunlar. Dedim ki ofisini aç. İnşallah açarlar. Böyle böyle baskı yapacağız. Ben basın olarak baskı yapacağım. İşte devlet bir yandan bastıracak. Operatörler bir yandan bastıracak. Gelsinler abi, Qualcomm çok önemli bir şirket. Şimdi şunu göstereyim size. Şurada bir basın toplantısı yapıldı. Bu basın toplantısında ne oldu? Carl Pei geldi. Nothing Phone ikiyi duyuracak zannettik, duyurmadı. Gitti. Hadi sizi Nokia logosunun önüne kadar götüreceğim. Oraya kadar anlatayım. Abi duyuracak diye bekledik. Duyurmadı. Dedi ki ben dedi Nothing Phone ikiyi yapıyorum. E başka bir şey yok. Neyse ona da yüklendim. Dedim ofis açsana Türkiye'ye. Niye dedi? Dedim bir milyon telefon satılıyor dedim her ay. Yani senin açman lazım falan. Gerçekten mi? Yani elimden gelen baskıyı yapıyorum işte. Ne yapayım ha? Adam <laughs> hani boğazına mı çökeyim, ne yapayım? Hadi Nokia logosunun önünden fuarı bitirelim. Evet, alın size yeni Nokia logosu. Böyle. Bir de bunların bir telefonu vardı. Telefonu burada duyurmuyorlar ama. Başka bir yerde H M D diye bir şirketler var. Zaten Nokia akıllı cihazlar onun altında. Yeni logo bu. Şuradan daha güzel gösteririm. Evet, Nokia'nın logosu bu arkadaşlar. Aşağı yorum yazarsanız sevinirim. Hadi basın odasına dönelim. Fuar acayip yorucu. Yani bu niye kızdığımı da söyleyeyim işte. Mesela Nokia tarafına gidiyorsun, bir video çekiyorsun ama ben tek geldim şimdi, öyle de bir durum var. Gidiyorsun upload'a, geri geleceksin başka bir cihazı çek falan filan. Tek başına hakikaten acayip zor. Yani günde ortalama minimum yirmi bin adım. Bazen işte ben şu an risk aldım, çantayı oraya bıraktım ama her zaman çantayı bırakmıyoruz. Bir de sırt çantasıyla dolaştığımızı düşünün. Sırt çantasında ne var? Ses ekipmanları var, şarj cihazları var, tripod var, bilgisayar var, var oğlu var. Yani bir on kiloya yakın ekipmanım var. O nedenle hakikaten yorucu oluyor arkadaşlar. Akşam böyle otele bir gidiyorum. Zaten vlogun geri kalanında oteli falan da göstereceğim. Barcelona'yı da göstereceğim. Bayağı bir pert oluyorum. Hadi basın odasının önünde görüşürüz. Yaklaştım arkadaşlar. İşte bu basın odasına giriş böyle. Yani hakikaten çok uzak. Önceden tam ortadaydık. Şimdi üç numaralı holün kenarına attılar bize. Bayağı bir yoruldum. Burası V I P giriş falan, dışarıda premium araçlar bekliyor. V I P bilet alırsanız ki o da beş bin dolar mı altı bin dolar mı öyle euro hatta, böyle saçma sapan bir fiyat. Neyse, bizim basın odası şurası. Buraya girerken de hep kontrol ediliyor. İşte bir tane badge'iniz var burada, dijital badge. Önceden fizikseldi. Şimdi bak abi nasıl mesela hemen okuttu kodu. O da onayladı. Şimdi geçiyoruz. Ben de aynısını yapacağım. Evet, okundu. Geçebiliriz. İçerisi nasıl? Şimdi orayı göstereyim size. Şöyle bir karşılama alanı var. C N N Türkiye'ye şuradan bağlanmıştım. Şuraya bir tane tripod koymuştum. Sonrasında şurada işte Günlük böyle yemek desteği falan var. on beş euro gibi veriyorlar. Sıradan alabiliyorsunuz. Şunlar çalışanların odası. Burası gazetecilerin işte kaldığı yer. Burada da yine telefon konuşmalarını falan yapabiliyoruz. Şurada kahve, belki elli dokuz bin sekiz yüz altmış üç tane kahve içtim. İçtiğim yeri göstereyim. Şu sağdaki bozuluyordu ama soldaki hep çalıştı. Arada bir kere cookie getirdiler, bir daha da getirmediler. Pişman oldular. Ben hep böyle sabit yeri severim. Bir kere bir yere geçtikten sonra hep orada kalırım. İşte o kaldığım masa burası. Montum, çantam, bilgisayarım. Abi her tarafım McDodo olmuş. Bak şu McDodo, kablo McDodo. Hatta şu da McDodo. Çünkü bazen Wi-Fi dandik oluyor. E, buradan Ethernet'i bağlıyorum. Ethernet'i de buna bağlıyorum. Gayet güzel oluyor. Hadi toplanıp gidelim. Otele gideceğiz daha. Basın odasından her şeyimizi topladık, ayrıldık. Şimdi bu yukarıdan bak göstereyim. Burası çok güzel bir yer. Hani fuar alanını anlatmak için. Bakın mesela ben yukarıdaki o köprüden gidiyorum. China Mobile vesaire şuradan sonuna kadar yarısı. Bir de şöyle sonuna kadar var. Hadi bu vloga özel bir bomba patlatayım. China Mobile'ın Türk Telekom'la ilgilendiği söyleniyor. Daha başka bir şey demiyorum. Belki bunlar spekülasyonda olabilir ama benim kulağıma böyle duyumlar geldi arkadaşlar. Güzel geçti, verimli geçti. Yalnız teknoloji basını yok yani, çok azdık. Öyle söyleyeyim. Mesela benim eski arkadaşlarımdan çok fazla insan yok arkadaşlar burada. Sebebi de şu. Şimdi buraya gelmek öyle kolay olmuyor. Yani biraz masraflardan haber vereyim. Hani son iki haftaya falan bırakırsanız bilet fiyatları yaklaşık gidiş geliş neredeyse Türk Hava Yolları'yla yirmi küsür bin liraya yakın. Faturalardan biliyorum. Ondan sonra otelde kalayım derseniz şimdi otelin standardı önemli. Hani ben metroya yakın kahvaltısı olan bir otelde kalayım dedim. Yaklaşık kırk bin liraya yakın da o tuttu. Ama nereden nereye o da önemli. yirmi altısı, yirmi yedisi, yirmi sekizi Şubat çünkü. bir Mart, iki Mart. Yani beş günlük bir kalış için yaklaşık kırk bin liraya yakın para. Hadi yedin içtin falan filan yetmiş bin lira çok rahat gidecek arkadaşlar. O nedenle şimdi bu yetmiş bin lirayı herkes kolaylıkla oluşturamayabilir diye düşünüyorum. Ama biz mecburuz yani gelmeye. Buraya gelmemiz lazım bizim. Düşünsene Shift Delete Net'in olmadığı bir Mobil Dünya Kongresi asla kabul edilemez. Dur biraz manzara göstereyim. Şu anda çıkıştayız ama burası aynı zamanda bizim için giriş arkadaşlar. Buradaki güvenlik bu sene biraz şeydi yani, mesela ben şimdi kullanıcı adı şifremi birisine versem girer. Geçen sene bayağı sıkıydı. Yani fotoğraftaki sen misin değil misin falan bayağı bakıyorlar arkadaşlar. Ama şimdi öyle çok fazla bir şey yok. Şuradan isterseniz yüz tanımayla da girebiliyorsunuz. İsterseniz Q R kodu falan da okutabiliyorsunuz. Ama Allah razı olsun yani adamlar şurada mesela hala alıyorlar. Şu sırada bekleyenler ne yapıyor biliyor musunuz? Size sınırsız işte toplu taşıma kartı veriyor. O kartları ben aldım. Şimdi o toplu taşımayla gideceğim zaten. Çıkalım bakalım arkadaşlar. Buraya toplu taşıma en mantıklısı. Çünkü şuradan ben taksi bekleyeyim desen önünde bin kişi falan vardır diye tahmin ediyorum. O nedenle toplu taşıma candır. Ama ilk gün bayağı bir çuvalladılar. Onu da söyleyeyim. Hatta bir hikaye attım. Yapamadılar yani. Yönlendiremediler. Normalde taksi bulsam on dokuz dakikada gelecektim.
Ondan sonra baktım toplu taşımada yirmi dakika. Dedim medeniyet, toplu taşıma kullanayım. Bir buçuk saatte falan geldim. Ya şu binaya iyi bakın. Çünkü burası Mobil Dünya Kongresi'nin simgesi bence ya. Yani bir sürü böyle ikon lazım ya. C E S için bir ikon oluyor genelde. Las Vegas'ta yazı oluyor. C E S iki bin yirmi üç falan filan diye. Burada şöyle Fira Barcelona yazıyor ama bunda bir cacık yok ama şu bina acayip şey. İkon yani. Bu arada orası bir otelmiş. Aklıma geldi ya son iki hafta dedim ya ben bu otelde mi kalsam? Bir baktım beş bin euro mu ne? üç geceliğe. <laughs> Saçma sapan bir fiyat. Normalde mesela iki gün sonra bak yani yüz euro, iki yüz euro, üç yüz eurodur herhalde ya. Bilemedim. Ama dışarısı güzel. Biraz erken çıktım ben bugün. Normalde yediden sekizden önce çıkamıyordum. Şimdi işleri bitirdim, uploadları yaptım. Toplu taşımaya doğru gidiyoruz. Görüşürüz trende. Bize şöyle bir kupon verdiler. Bu kuponla işte bir yiyecek bir de içecek alabiliyoruz. Şurada ya hep domuzu bunlar aşırı seviyor. Benim de alakam yok. Şurada bir octopus ahtapottan bir şey yapmışlar. Onu yiyeceğiz. Aldık bunu da. Dur şunu da şöyle yapayım. Şuraya alayım. Bu da beef yani inek eti. Hadi geçelim. You are the best. <laughs> Metrodan çıktım. Şimdi kaldığım yeri göstereyim. Burası güzel ya. Hotel Çiğ diye bir yer. Ee, şimdi giriş şöyle. Hadi bakalım. Evet. Otel kartım da var. Şurada bayağı bir çalıştım. Şimdi gel bakalım. Üçüncü kattayım. Kapansın. Un, dos, tres. Buradan anla işte. Üçüncü kat. üç yüz yedi. Wow. Yüksek. Ama yine güzel yani. Ben baktım bizim yayıncı arkadaşlar kaldıkları yerleri paylaştılar. Abi dediler tarlabaşı vesaire falan. Tarla başındakileri tenzih ederek söylüyorum. Biraz sıkıntılıymış. Şuraya takalım. Ya öyle aman aman bir otel değil yani, öyle söyleyeyim. İşte şöyle duş olayları falan var. Ya bir şey söyleyeceğim. Şunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. O kadar memnunum ki bundan bir yıldan fazladır kullanıyorum. Mesela buraya geldim. Bir haftadır buradayım ya. Sakal tıraşı falan. Bak parçaları da burada. Aşırı memnunum. Şunun linkini bıraktım, haberiniz olsun. Şimdi Neler var burada? Yatağı düzeltmişler. Valizim burada. Vallahi ne, ortalamanın altında bir otel ama yeter bana. Bak burada çalışma ortamı var. Yeter abi, yüz yirmi watt şarjım var. Oh mis. Hadi bakalım. Birkaç saat uyuyacağız. Sabah beşte yolculuk var Türkiye'ye. Sabah beş oldu. Artık havalimanına gitme vakti. Uykumuzu aldık mı? Biraz aldık. Check out yapıp taksi bekleyeceğiz. Saat beş buçuğa taksi rezervasyonu yapmıştık. Eşkal bu. Good morning. Check out please. Taksiye bindim. Gerçekten çok güzel bir şekilde yolcu ettiler. Yolculukta su içer misin? İçerim. Barcelona'yı yine gezemeden gidiyoruz. İş güç, yapacak bir şey yok. Taksici abi de sağ olsun, Terminal bire gideceksin dedi. Türk Hava Yolları orada. Gidiyoruz bakalım. Abi acayip ilgili, dedi ki işte ne yapıyorsun YouTube kanalına? Oldukça kuvvetli. Bunun bilgisini verdikten sonra yanımda hem beş G ile çalışan hem de Wi-Fi yediyi destekleyen bir router göstereceğim.
Because I am driving, so
You are driving and are you publishing your experience?
yes. No.
No.
I am driving, so I I can't touch mobile.
Ha.
Yes.
Yes, you are right. Ben diyor sürüş yaparken diyor kullanamam diyor. Bu arada şöyle bir durum var. Abi hemen bize abone oldu. Yani onun için de tebrik ederim. Havalimanına geldim. Şimdi valizi vereceğiz. Eğer mümkünse de upgrade. Ha, window side please. Window side. Upgrade edebilirsem dedim yapayım millerimde. Çünkü gerçekten çok uykusuz kaldım. İnşallah yaparlar. Valize veda. Bu arada upgrade oldu. Thank you so much. I will. I will find, thank you. Hadi bakalım. Bir geçiş yapalım güvenlikten. Sonra kahvaltı yapabileceğimiz bir lounge bulacağım. Erken geldim çünkü. Sonra da uçak. Bu havalanı biraz karışık aslında. Şimdi lounge'da göstereyim burası. Nasıl gireceğim? Aşağıdan giriş yok. Tekrar böyle bir yukarıya çıkıyorsunuz vesaire. Biraz dolaştırıyor ama neyse ki hakikaten güzel bir yer. Epey fazla alan var. Yiyecek içecek imkanı da çok iyi. Yani gayet güzel beş yıldızlı otel konforunda bir lounge diyebilirim. Konuşamıyorum uykusuzluktan. Dedim ya hep böyle standartlar var diye. Bak benim her zaman oturduğum masa burası. Niye? Priz var. Çok güzel bir koltuk var. Masa geniş. Lounge'dan ayrıldık. Artık biniş vakti geldi. Yine hikayelerde söylüyorum, hep böyle çoğul konuşuyorum. Ayrıldık, geldik, gittik. Sonra benden böyle D M atıyor takipçiler. Diyor ki abi ayrıldık diyorsun, gittik geldik diyorsun, kimse yok. Valla doğru diyorsunuz. Hayali arkadaş modu yine on açık. Ama yani sonuçta olan biteni de sizle paylaşıyorum. Bir vlogun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenirseniz ben de bu vlogları çekmeye devam ederim. O nedenle yorumunuz, beğeniler, abone değilseniz abone olmanız çok önemli benim için arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.